Selamun aleyküm değerli izleyicilerim. Emine'nin Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizler gördüğünüz gibi iyiyiz. Sesimde yanlış anlaşılmasın, vücut olarak çok iyiyim, şükürler olsun. Sadece burnum çok kötü bir şekilde tıkandı ve burnumun buraları, dudağım buraları çok kötü yara oldu.
Anne benim yanım.
O da burnumu silmekten. Ee, daha önce söylemiştim zaten alerjimin olduğunu. Dün akşama kadar burnum tıkalı durdu. Bugün de yine aynı şekilde tıkalı duruyor. Ama olsun bakalım, bu da geçer birkaç güne inşallah. Allah'ın izniyle. Ama sesim çok kötü yani. Bu şekilde de video çekmekten hoşlanmıyorum. Çünkü sesim kötü çıkıyor. Bunalık gibi çıkıyor. Lütfen kusuruma bakmayın. Böyle bir açılış yapmak istedim. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz canlarım? Bugün en sonunda kaç gündür ertelediğim mutfak dolabı silme işine başlayacağım. Sen ne yapıyorsun kız? Ne oldu? Miden mi bulandı? Hayır aşkım, bulanmaz. Hadi yumurtandan ye. Zeynep Nisa çok bir kahvaltı yapmadı. O şimdi onu yiyecek. Şöyle mutfağımı temizlemeye başlayacağım. Önce bulaşıkları falan toplayıp yerleştireceğim. Bugün Yusuf'a beslenme götüreceğim, bir de öğle arası. Ondan sonra da
Anne ben de gitmek istiyorum.
tamam aşkım seni de götüreyim. Öğle arası e, gidip geleceğim. Sonra da dolap silme işine başlayacağım. Şimdi şöyle en üst şu kısım var ya. Şu en boşluk kısım. Şimdi önce bulaşığı toplayıp ilk önce oradan başlayacağım. Ben buzdolabın buzluk kısmıyla alt kısmını, camlarını zaten iki hafta önce falan çıkarıp yıkamıştım. Bulaşık makinemi de temizlemiştim. E, fırınım da temiz sayılır ama hepsi böyle sökülüp temizlenecek. Önce şöyle kirli halini göstermek istedim size. Sonra da temiz halini göstereceğim. Tabii ki e, temizlerken çekebildiğim kadarıyla sizlere çekip paylaşmak isterim. E, bugün akşama kadar burayla uğraşacağım canlarım. Yeni aldığım malzemeleri yerleştireceğim. Dün beğenenler olmuş, çok beğenenler. Onları da şuraya kaldırdım. Yıkamadım ya. Bakın dolabımın yüzündekileri görüyor musunuz? Bu her gün siliniyor. Bakın. Silindiği halde çocuklu ev anca böyle oluyor. Şöyle şuraya koydum aldığım malzemeleri. Şu işte kepçeler, kaşıklar, onlar hep yıkanıp yerleştirilecek. Hiçbirini paketinden çıkarmadım. Yıkayacağım. Mutfak dolabını sildikten sonra yerine güzelce yerleştireceğim. Ee, şöyle yağdanlıklarımı yerleştirdim. Size onu göstereyim. Bakın durun, şunun içine yağ döktüm de az önce. Bunlar akşam yıkadım, yerleştirdim. Burada zaten var ya bir eksiklik varmış. O da bunlarmış bence. Ee, çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti. O ne kızım? Çok hoşuma gitti. Bilmiyorum. Ee, bizim kapı değil Zeynep. Beni telaşlandırma. Şu zeytinyağı, şu sıvı yağ zaten renginden anlamışsınızdır. Zeytinyağını biz sadece Zeynep Nisa için kullanıyoruz. Bir kendimiz için de arada bir salataya koyuyoruz. Onun dışında çok bir zeytinyağı kullanmıyoruz.
Anne anne beni
Zeynep Nisa'nın işte yemeklerine, şeylerine, çorbalarına falan katıyorum. Sağlıklı olduğu için. Normalde
Anne bana mama mama.
mama mı yapayım aşkım da ye. Var ya mama yaptım, koydum ya masaya. Yumurta yaptım ya, kaşarlı yumurta orada.
Patates. Tamam, patates de yaparız. Ee, şu baharatlıklar şu köşedeydi. Burada boşluktu. Yağdanlığım da yoktu. Vardı ama ben kaldırmıştım. Pilav da yaparım aşkım ben sana. Sen otur önce o yaptığım yumurtayı bitir, sonra pilav. Yağdanlıklarımı hatta şuradan göstereyim mi size? Görünür mü ki acaba? Bir dakika. Heh. Bakın canlarım, orada biraz karışıktı. Şöyle küçük yağdanlıklar var ya. Şurada da ilaç kutusu falan var. Onlar yerleşecekti. Öyle küçük küçük yağdanlıklarımdan vardı. Onlar da e, hemen bitiyordu. Dolduruyordum, bitiyordu. Bir de çok fazla yağ tutuyordu. İçi de yıkanmıyordu.
Anne, anne, bana su, bana su.
Aşkım. Tamam, dur vereyim. Gel. Zeynep'e su verdim. Geri geldim canlarım. Onu anlatıyordum. E, elim girmiyordu. O yüzden de kaldırdım ben de. Bayağıdır kullanmıyordum. Beş, beşlik yağ bidonu var ya, onu da mutfak dolabının içine koyuyordum. O da orayı nasıl yağlandırmış. Sadece olduğu kısmı değil, her tarafını yağlandırmış. Acaba nasıl oldu bilmiyorum. Bayağı yağlanmış orası da. Birazdan oralarda temizleyeceğim. Şimdi böyle çok güzel oldu. Bence orası eksikmiş ve tamamlandı. Benim de çok hoşuma gitti zaten. Ee, ben aslında porselen, şöyle dün videomda da bahsettim. Şu şekilde porselen bambu kapaklılar vardı. Onlardan istemiştim uyumlu olsun diye. Bence böyle de uyumlu oldu. Modern durdu. Çünkü onlar da bambu kapaklı ve bambu altlı ya. Bence güzel oldu. Bu baharatlığım kaç senelik biliyor musunuz? Ee, çalışırken almıştım. Kreşte çalıştığım dönem. Yani bir dört sene var. dört sene beş senelik var yani. O zamanlar çok hoşuma gitmişti. Almıştım. Hala da severek kullanıyorum. Onlar da hep yıkanacak. Dolaplarımın içindeyim. Vallahi görmeyin bakın. İlaçlar, şeyler. Şu ilaç da komşumun, onu geri vereceğim. O yüzden oraya koydum. Açıkta dursun diye. Zeynep falan neyse orada dursun. Zeynep şey yapar diye. Ee, alır diye yukarı kaldırdım.
Anne, bana yapayım.
Vereyim aşkım. Dolapların içi tıkış tıkış. Çünkü ben bayağıdır mutfak dolabını sileceğim diye hiç özen göstermedim. Bakın hatta size kirli halini de göstereyim. Şimdi
Ne anne?
bakın. Kirli halini görüyor musunuz? Her biri bir tarafta. Niye böyle? Evet aşkım, vereyim sana şurup. Bakın. Kirli halini de gösteririm yani. Utanmam. Ne olacak sanki. Çünkü dediğim gibi uzun zamandır içlerine hiç girmedim ve temizleyeceğim diye de öyle şey yapıyordum, geçiştiriyordum canlarım. O zaman videomuzun devamında görüşürüz. Ben bir hızlıca başlayayım mutfağıma, yoksa bitmez. Daha sonra görüşürüz canlarım. Aşama aşama çekeceğim sizlere. Bu arada şu mutfak dolabın kapağını görüyorsunuz, düşmüş. Onu eşim birazdan gelir, ona bir hemen taktırayım. Görüşürüz canlarım. Canlarım ben silmeye başladım. Şöyle görüyorsunuz malzemeleri. Şunları ne yaptım biliyor musunuz? Bunları yıkadım. Dün yeni aldığım malzemeler. Yıkadım, üzerlerini şöyle bezlerle kapattım. Şunları da dolabın içinden çıkan fazlalıklar. Şöyle birazını ayırdım. Atacaklarımı falan. Atmaya da kıyamıyorum da. Merdivenin altına indiririm muhtemelen ya, bilmiyorum. Ama fazlalık. Şunları falan var ya, şey için almıştım.
Ee, kahve sunumu için sanırım. Evet. Böyle ben internette bunları metal olarak görmüştüm. Alalı üç dört sene falan oldu. O da plastik geldi. Hemen böyle üstleri çizildi sıcak kahveyi koyunca. Yandı. Böyle altılı almıştım. Tepsi niyetine falan şimdi arada bir kullanıyorum. Mesela iki kişi eşimle ikimize oturma odasına kahve falan götürürken. Zeynep oynama aşkım, o pis su. Şöyle bayağı işte tabak var. Şu tabakları da geri çıkardım şunları. Yemek yaparken falan belki yemek yerken kullanırız diye. Bilemedim. Onlar daha güzel duruyor. Şu şunun rengi hep makineden atmış. İşte şunları falan geri kaldıracağım tabii ki de, yani şu birkaç tanesi kaldırılacak. Şunu kaldıracağım. O benim arkadaşımın hediyesiydi. Ondan sonra şu da arkadaşın hediyesiydi. Onları kaldıracağım geri de. Yani geri yerine yerleştireceğim ama şöyle atılacaklar. İşte hep masanın üzerinde, yani ayrılacak daha. Ne kaldırılacak ne kaldırılmayacak. Öyle şöyle başladım. Şu üst kısmı size bilmiyorum gösterebilir miyim? Şuraları şöyle sildim. Bakın. Şu üst kısmı. Buraya çıktım. Burayı sildim. Şimdi şu kapaktan başladım. Şurası da zaten şöyle düşüyordu. Az önce size söylemiştim ya eşim gelince yapacak diye. Öğle arası geldi o yemeğe. Bu dolabın kapağını yaptı. Yansımam göründü mü acaba? Ha, görünmedi çünkü başörtüm yok ya, o yüzden. Ee, yaptı orayı. Ben de o arada Yusuf'a tost yaptım götürdüm. Bir de öğretmeniyle konuştuk biraz. Öğretmeni çağırmıştı. Ondan sonra da e, öyle. Şimdi buradan girdim bakalım. Başladım. Şurayı falan hatta köpükledim. Bir şöyle köpüğünü aldım üstten bakın. Çok uzun uzadıya çekemeyeceğim canlarım size ama yani sizi sıkmadan şöyle ufak tefek çekmeyi düşünüyorum. Aslında iyi short videosu olur ama onun için de tripod kurmam lazım. Burada tripod olmaz. O zaman videomuzun devamında görüşürüz. Tekrardan merhaba canlarım. Vallahi ben daha işi bitiremedim. Sadece iki bölümü ancak silebildim. Dedim şöyle bir videoyu devam ettireyim. Böyle bir taraftan da tabakları boşaltıyorum. Ay, bayağı yoruldum. Zeynep'le iş yapması o kadar zor ki vallahi sizlere anlatamam. Çünkü ben mutfağı temizlerken o da tamamen şu sandalyeyi buraya çıktı. Hatta short videosu attım. Görenleriniz olmuştur belki. Geldi sandalyeyi buraya çıktı. Ondan sonra da temiz bulaşıkları da hep köpük yaptı benim süngerle beraber. Ondan sonra da okul saati gitti, geldi yani. Gideyim Yusuf'u alım gelim derken saat oldu dört. Şu an saat dört. Ben sadece bir bardak bölümüyle bir tane de şuradaki e, çerezlik bölümünü temizledim. Şimdi de görüyorsunuz tabakları indiriyorum. Ay, vallahi yoruldum. Oklavalarını buraya saklıyorum. Zeynep hani daha küçük olduğu için bilmiyor. Bunları alıyor, sopayla bize vuruyor. Biz de Onları kaldırmakta bulduk çözümü. Her şeyi indiriyorum, yıkamıyorum ama çıkardığım bulaşıkları. Çünkü yıkanacak bir şey yok. Hepsi temiz. Zaten buraya yıkanmadan koyulmuyor. Tertemiz yıkanıp öyle koyuluyor. Şurada yeni aldığım çay kaşıkları. Bunu da makineye atalım da yıkansın da güzelce. Şu şeyi de kesmeyi hiç sevmem. Heh. Bakın ne kadar da şık. Kalpli kalpli. Aa, çok inceymiş. Hemen bu şey olur. Bakın. Tatlış tatlış. Bunlar da yıkansın. Öyle canlarım. Bugün, bugün yola baş koyduk. Bugün bitireceğiz bu işi. Olduğu kadar yani. Olmadığı da olacak kadar. Bunda bir şey var mı? Bir tane bıçak var bunun içinde. İyi, Solingen bıçaklarından komşum vermişti onu. Yukarıdaki bir tane teyze var. O vermişti. Ondan sonra ben de onu böyle saklamışım. Kullanmamışım çünkü bıçağım çok fazla. Yani hiç kesmiyor uçları ama yine de olsun. Yeterli geliyor bana. Şimdi şu üst kısmı sileceğim. Ee, boşalttık. Sildikten sonra size tekrar göstereyim canlarım. Çünkü şuraya uzanacağım ya, zaten beni görmeyeceksiniz. Şöyle hemen sileyim, süpüreyim, kapatayım. Bitsin işimiz. Şöyle canlarım deterjanımı sıkıyorum. Bu arada içindeki deterjan bu markanın değil. Bu markanınki biliyorsunuz ki biliyorsunuzdur muhtemelen de. İnsanın genzindeyim yakıyor, sildirmiyor yani. Ben onun şeyi, e, deterjanın kapağı kırıldı. O yüzden bunun içine çektim. Şöyle deterjan sıkma işlemini yapıyorum. Hemen güzelce bolca köpükle siliyorum canlarım. Süngerle. Şöyle. Böyle böyle çekeceğim canlarım. Tripodu kurmak istemedim. Çünkü tripodu kurduğum zaman böyle hani e, ters bir açıdan çekecekti. O yüzden öyle olsun istemedim canlarım. Böyle kesit kesit çekmek istedim. Hem de sizleri sıkmadan. Kısa kısa. Öyle. Şuralardaki siyahlıkta ne biliyor musunuz? Şunun şeyi, e, vida kısmı yağlanacak muhtemelen. Oradan hep siyahlık dökülüyor. Diğer dolaplarda da aynı şeyler var. Bak silince hemen gidiyor da. Şimdi yağlanması lazım bence onun. Çünkü hemen bakın şuralar bile görüyor musunuz? Sade siyahlık yani kir değil. Bu şu, şu malzemenin şeyi. Hmm, siyahlığı. Bakın kir değil yani. Yine tabii ki de kirlenmişti. Dolabım kirli değil diyemem. Kirlenmişti. Kirlenmese niye sileyim değil mi? Bayağı kirlenmişti. Canlarım tek eline silmesi vallahi da zor oluyor. Canlarım benim işler bayağı uzadı. Mutfak dolabını bugün bitiremem yani. Biliyorum zaten bitiremeyeceğim de. Sizlere tamamen bitmiş halini çekmedim. Günlük video attığım için ne kadar yaptıysam onu çekmek istedim canlarım. Ee, şu dolap bakın şuradan şuraya kadar geldim.
Aspiratörü söktüm. Bu nasıl sökülür diye sorarsanız bir gün sizlere videosunu çekerim. Ee, o öyle sökülmediği sürece de güzel temizlenmiyor zaten. Bakın şöyle tüm şeyler, parçalar masada. Şu ardındaki zaten küçük bir demir parça. Şu alt vidalar eğer sökmek istersiniz.
Öğrendim. L E D'de yeni bir şey öğrendim.
Evet aşkım.
Şöyle şu beyaz bir de şöyle şöyle yanıyor.
Bakayım. Evet ama burayı kötü gösteriyor. Kameraya gösterme annem.
Nasıl?
Gör, dur aşkım, videomu bozma anneciğim, dur.
Evet. Diyor.
Şurada iki tane yeri var zaten alt kısmında bakın. İki tane vida var. Onları sökünce bu direkt çıkıyor. Bu çıkınca üst kısım böyle kalıyor. Onun arkasında yağları görebiliyor musunuz? Oraları güzelce az sonra temizleyeceğim. Bu da aynı şekilde. Bunun da bakın bir tane şurada, bir tane de şurada iki tane vidası var. Onları söktüm mü bu da çıkıyor. Bakın bayağı yağlı. Ta yaz temizliğine temizledim. Yani bunu bir daha hiç sökmedim ben. En son işte üç dört ay olmuştur. Belki daha fazla yani bunu temizleyeli. Yani sökmeyeli. Yine siliyorum üstünü de sökmedim. Şunu da söktüm. Bunu da şimdi güzel bir yıkayacağım. Bunda çok bir yağ yok. Siyah gibi görünüyor size ama altında şey olduğundan herhalde. Bazı belli noktalarda şeyler var, yağlar. Onları da birazdan temizleyeceğim. Perdem açık kalmış. Oraya kapatayım. Size temizlediğim kadarıyla göstereyim canlarım. Daha sonra videomuzun kapanışını yapalım. Videomu erkenden yükleyeyim.
Hani şu ikisi yanınca şöyle yeşil gibi gözüküyor şu an.
Evet aşkım. Şöyle burayı böyle yerleştirdim. Bayağı gereksiz malzemeleri çıkarttım. Bunlar da sürekli kullandıklarım. Şuraya da şöyle. Annem o ışığı tutmaz mısın aşkım? Videoyu şey karartıp karartıp geri açıyor. Şöyle. Ee, buraya da vallahi burnum tıkanıyor, konuşamıyorum da. Saklama kaplarını koydum. Şöyle yeni aldığım şeyleri yerleştirdim. Ondan sonra üst tarafı da böyle yerleştirdim. Sizlere daha sonra bittikten sonra dolap içi düzenim diye çekerim canlarım. Şöyle üst kısmına da bardaklarımı yerleştirdim. Misafir bardaklar işte, su bardağı, işte fincanlar. Şurada da günlük kullandıklarım.
Anne zepi gibi çeksene. Anne zepi.
Aşkım, aşkım annem videomu bölmez misiniz aşkım? Hızlıca çekip atmam gerekiyor lütfen. Şu karşıda kir değil, orası dolabın arka kısmı soyulmuş. Şöyle burayı da böyle yerleştirdim. Şunlar fincanlarım, şunlar da tekli bardaklar. Eşi olmayan bardaklar. Onları da öyle koydum. Kapaklarını, içlerini, dışlarını sildim. Zaten parlamasından anlıyorsunuzdur bakın. Burayı da böyle hallettim. Şu orta kısmı boş bıraktım. Oraya da bir şeyler koyacağım. Normalde şu tabaklar, üstteki yuvarlaklar ortadaydı. Ben oraya alan açtım. Bir şeyler koyabileyim diye. Burayı da böyle yerleştirdim. Bunlar, şunlar bunun takımı değil. Ama kullanmak için koydum. Az önce yemek yerken de kullandık. Bundan sonra da onları kullanacağım. Şu neymiş böyle kenarında? Bir şey yapışmış. Burada böyle. Şimdi de şurayı hallediyorum. Burayı gördüğünüz gibi söktüm. Bu kadar sökülüyor. Başka bir şey sökülmüyor. Bir de şu sökülüyor bakın. Benden pratik şeyler şu.
Size onu sökeyim de öyle göstereyim bir dakika. Bunu hep sökerim, altından yağ geliyor ya. Bakın şuraya taktınız mı? Çıkıyor. Tabii ki fişini çekin, öyle yapın yani. Bu tarafından mıydı, şuradan mıydı acaba? Tek elle yapamadım vallahi. Heh. Dolap şeyi çizeceğiz. O da öyle çıkıyor işte. Orasından şöyle taktınız mı tornavidayı çıkıyor. Ondan sonra onu da kenarlarını güzelce temizleyip takıyorsunuz. Annem videomu bozuyor aşkım, şeyin, ışığın. Lütfen. Görüyorsunuz daha temizlik kovamı kaldırmadım. İçine malzemelerimi koydum. Şimdi buraya gireceğim. Yusuf'un ödevi var, onu halledeceğiz birlikte. Ondan önce buraları bir şöyle kabasını alayım. Hayır Zeynep Nisa. İşte çocukların anca bu kadar oluyor. Bugün muhtemelen üst kısmını bitiririm diye düşünüyorum. Yarın da alt kısmını tamamen silerim. Ara fayansını orayı burayı derken bugün evi süpürmedim bile, yukarıyı aşağıyı. Her yer darma duman ama olsun. Şu büyük iş bitsin de geri kalan önemli değil. Aşkım o yağlı. Gerçi görüyorsunuz çok bir yağ da yok. Bunu zaten temizlemiştim. Elini ayağını keser. Gel. O zaman kanalıma abone olmayı, bol bol yorum yapmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. İnşallah bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.